Arkadaşlar, ben Mesut. Ee, bugün Dota iki oynuyoruz. Ee, şu an hangi karakter alacağımı bilmiyorum. Bakalım duruma göre. Oyunu ilk bakış videosu gibi çekmeyeceğim. Hani kendimce oynayacağım. Canım sıkıldı. Bir video hazırlayayım dedim sizlere. Ee, bu arada ses kalitesi biraz düşük olabilir. Çünkü laptop mikrofonundan konuşuyorum. Orijinal mikrofonum yok yani. Ya harici mikrofon diyeyim. Ee, Riki alacaktım. Riki'yi aldı vatandaş sağ olsun. Ee, aslında o da bizim takımdaymış ha. Fena değil. Bir menzilli karakter oynamış. Aslında şu Lifestealer çok güzel. Can çalıyor ama. Bu arada karakteri seçtikten sonra bir konuya gelmek istiyorum. Ee, bu konu benim sinirimi bozmaya başladı. Medusa neymiş lan? Dur. Yok, beğenmedim. Bir tane okçu vardı ya. Bayağı hoşuma gitti. Nerede? Aslında şunu oynasak. Yok neyse. Menzilli karakterimiz var mı? Var gibi. O zaman ben de
Ten seconds remaining.
tamam bunu alayım bari ya.
Five seconds. Five seconds remaining.
Evet. Bir saniye oyun başlasın.
The Veiled Sisters sent me.
Oyunun da sesini biraz kısayım.
Yes.
Şimdi konuya gelmek istiyorum ya önce hani e, birkaç yerde gördüm bu konuyu. E, Facebook sitelerinde, forumlarda vesaire vesaire gibisinden. Diyorlar ki işte LoL mü güzel, Dota mı güzel?
In the blink of an eye.
Hani bu o iki oyun arasında bir rekabet var, bir kıyaslama var. Yani oyunların kendi arasında rekabet yok fakat oyuncular rekabete çeviriyor bu olayı. Şimdi arkadaşlar bu oyunlar arasında bir rekabet olmaz. Bir kıyaslama olmaz daha doğrusu. Dota iki bir klasiktir, Dota bir klasiktir diyeyim, Dota bir klasiktir.
Oh, yes.
Hani kimse gelip de eski bir oyuna, bu arada herkes oyundan düştü lan.
Thirty seconds to battle.
Niye böyle bir şey oldu? Allah Allah. Çok tuhaf.
Ha!
Evet, yavaş yavaş tekrar bağlanıyorlar galiba. Neyse ben konuya tekrar döneyim. Bu oyunlar arasında kıyaslama olmaz. Hani yaptığımız çok büyük ayıp.
Follows my shadow, fells my blade.
Ben bunu ben bu muhabbeti pek sevmedim. Pek hoşlanmadım. Ee, işte Dota daha güzel veya LoL daha güzel demek çok saçma.
My list has five names on it.
Hani kendi yorumunuzu yapabiliyorsanız yapın. Deyin ki işte ben Dota'yı daha çok beğeniyorum veya LoL'ü daha çok beğeniyorum, League of Legends'ı daha çok beğeniyorum diyebiliyorsanız deyin. Ben de League of Legends oynuyorum. Dota da oynuyorum.
Fakat ben şunu diyebilirim ki kendi açımdan, yani bu benim kendi şahsi görüşüm. Dota'yı ben daha çok beğendim. Yani oyuna daha yeni başladım ben, ne yalan söyleyeyim.
Very well.
Daha kaç gün? üç beş gün önce oluyor. Yani üç, üç günlük bir tecrübeyle konuşuyorum ben şu an.
I'll slip through their guard.
üç gün önce indirdim oyunu, seviye beşteyim şu an.
Mm-hmm.
Ama gelip de ben hiçbir oyun arasında işte bu oyun daha güzel veya şu oyun daha güzel demedim.
Quickly.
Sizin de yaptığınız çok büyük hata ve ayıp. Kendi yorumunuz kendinize kalsın.
Collecting my
Bu sebepten dolayı şirketlerin battığı bile görüldü yani.
Don't blink or you'll miss me.
Vay diyorlar bizim oyunumuzu beğenmiyorlar. Şu oyun daha çok tutuluyor gibisinden saçma muhabbetler dönüyor ortalıkta.
Like a wisp. Creeping in. I'm easy to overlook.
O yüzden kendi muhabbetinizi kendinize, kendi yorumunuzu kendinize saklayın diyeyim.
In I go.
Bu arada ben de oyunda yeniyim. Ee, bu oyunu bana öğretmek isteyen arkadaşlar olursa artı on sekiz diyeyim ama artı on sekiz vatandaşlar olursa beklerim hani.
Missing me not.
Çok sevinirim.
Surreptitiously.
Ben sana bu oyunun inceliklerini öğretmek istiyorum diyenler olursa beklerim yani. Bu arada anasını satayım.
I'm but a shadow.
Herkes oyundan bir düştü. Sadece şu an oyunu iki kişi oynuyoruz. Bir sniper oynuyor mid koridorunda, bir de ben oynuyorum.
Yes.
Rezillik amına. Tövbe tövbe.
Have some blade.
Oyunda bir sıkıntı var galiba.
I'm soft on the eye.
Tower is under attack.
Şimdi ben de mid'e gidersem o adam beni sürekli dürtecek. Menzilli bir şampiyon.
Slyly.
İnşallah bağlanırlar ya.
Yes. In the blink of an eye.
Bu arada favori şampiyonum Riki. İşte Riki alacaktım. O da aldı. Oyundan gitti anasını satayım. Nereye gittiyse.
Attack.
Madem oyundan düşeceğim bana bırak Riki'yi ya.
Your middle tower is under attack.
Here I am. Don't blink or you'll miss me. There's more of me, but less to see. I'm but a shadow.
Allah Allah. Neyse biz burada rahat rahat minyon kasalım.
Yes.
Bu arada videoda olduğu için ağzımda sigara var, konuşamıyorum ya.
Where falls my shadow, falls my blade.
Your middle tower is under attack.
Videoda olduğum için bilgisayarda hafif hafif kasmalar oluyor, kusura bakmayın.
Slyly.
Ya ben e, usta bir şey değilim yani, yayıncı değilim. Hani bu video konularında falan pek bir tecrübem yok. Olur da bir hatam olursa hani küfürlerimden rahatsız olanlar illaki olacak, hani arada küfür ediyorum, kusura bakmayın.
Your middle tower is under attack.
Sinirden bir anlık ağzımdan kaçıyor.
Mm-hmm.
Onun haricinde böyle hatalarım olursa kusura bakmayın tekrardan.
Phantom fighter.
Your bottom tower is under attack.
Ne oluyor ya? Abi oyuna dönün. Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir maç? Sebebi neydi ki? Niye gittiniz ki?
Where least expected.
You will see less of me now. Moving quickly.
Bak yanlış skill'e verdim ya. Neyse. Zaten oyunda kimse yok. Niye ona verdiysem.
Ha! Quick strike. Surreptitiously. Taken by surprise. They see me.
Your middle tower is under attack.
altı level olmayı planlıyorum.
Yes.
Ee, olunca. Bu şeye bak, saçma, altı level olmayı planlıyorum. Herkes planlıyor zaten onu.
Your middle tower is under attack.
altı level olunca şu vatandaşın yanına gideceğim.
In I go.
Sniper yani.
Very well.
Bu arada Sniper oyuna yeni başlayan vatandaşlar için, yani benim için diyeyim. Aslında ben pek sevmedim ama.
I'll slip through their guard.
Oyuna yeni başlayanlar için uygun bir hero. Hani eğitim bölümünde de o hero'yu veriyorlar.
Your middle tower is under attack.
Like a wisp. My edges are running.
Ama şimdi e, bende de şöyle bir durum var.
Without remorse.
Böyle eğitim şeylerini falan pek sevmiyorum yani, hero'larını.
I'm but a shadow. Slyly.
Hani herkesten fa- aha geldi bak.
Mm-hmm.
Herkesten farklı olarak bir hero kullanmak istedim.
Ha.
Gerçi bu Phantom Assassin de çok tutulan bir hero.
Sneaking.
Bu arada bok mu vardı da sen buraya geldin ya? Allah. Of.
Down a dark road I go.
Öldürdü. Abo altı K para nasıl oluyor lan bende? Güvenilmez altın ne ya? Abi para çok hızlı geliyor Allah Allah. Bu adamlar galiba oyundan düştüğü için böyle oldu. Yani şu an bir item tamamlarım ya. Pat diye bir item çekerim.
I am back with new victims in mind.
Hatta bu ne kadarmış?
Your top tower is under attack.
Yes.
altı bin mi? Pahalıymış lan. Dur şunları satayım o zaman. Aa. İlla önce bunları alacağım. Ondan sonra yardıracağız. Şuradan alacağız.
Creeping in.
Bu para bu kadar hızlı gelmiyordu ya. Galiba millet oyundan düştü o yüzden. Hepsinin parası bana yansıyor.
Your top tower is under attack.
In the blink of an eye.
Evet, bir item tam. Bir de ayakkabı mı alsaydım?
Butterfly.
Ayakkabıyı buradan alabiliyor muyum? Yok. Alamıyorum.
In I go.
Neyse Zula'da dursun da onu sonra alırız. Dünyaya yöneleyim ben. İki, <laughs> iki kişi oyun oynuyoruz ya.
Late for you.
beşe beşlik bir oyunda iki kişi oyun oynuyoruz.
Very well.
I'm not greedy.
Neyse birebir vs atmışlık olduk.
Your top tower is under attack.
Look sharp. I'll not hesitate.
Hmm, bu karaktere bir de can çalma alınıyordu. Onu unuttum. Onu da alacağım şimdi.
Where least expected.
Deli gibi can çalacağım. Hunharca.
I'll slip through their guard.
Bir dakika. Şurada oyunun görsel efektlerini değiştirebiliyordum da.
Moving quickly.
Yani şuraları falan. Skill barları. Ya anasını satayım. Bok var gel.
Surreptitiously.
O değil de adam bana mis vuruyor sürekli. Niye öyle oldu?
Attack!
Iskaladı sürekli beni.
I'm an immaterial girl.
Aha. Deli gibi vuruyor ya.
Oh, yes. They see me not.
Bak şimdi yanına ışınlanacağım. Ağzını suratını dağıtacağım.
Not yet.
Oha! Ya öyle yaparlar adamı.
Something in your
Çok fena vurdum lan.
Here I am.
Beklemiyordum yani o kadar.
Like a wisp.
Karanlığı daha çok seviyorum ya.
Your bottom tower is under attack.
Akşam oluyor ya. Evet, mid kulesini düşürdüm. Tek başıma oyun bitiriyorum. Helal olsun bana.
Your bottom tower is under attack. The enemy's middle tower has fallen.
Ama sniper benden önce kasarsa çok fena bir hero oluyor.
Your top tower is under attack.
Yani gümbür gümbür girişiyor. Böyle can çalma alacağım. Hangisi can çalmaydı la bunların? Bu muydu? Yok, ha şu.
Your top tower is under attack.
Where falls my shadow, fells my blade.
Gitmiyormuşuz ya lan, ben de gidiyor sanıyorum. Aslında bu videoyu böyle planlamıyordum ya. beşe beşlik bir galibiyet, galibiyet nereden çıktı? Savaş olacak diye düşündüm de. Neyse bire birlik bir savaş olsun. bire bir versus atıyoruz adamla. Hem altın da fazla geliyor zaten.
Your middle tower is under attack.
Yes.
Hepsini al. Bunu da al. Şu ayakkabıyı tamamlayayım. Başka şu potu satayım. Pot zaten bir halta yaramıyor. Ya yaramıyor derken şu anlık yaramıyor bana. Başka ne alayım?
Your middle tower is under attack.
Tamam be bir dur.
Your middle tower has fallen.
Şu an para hiçbir alta yetmiyor, o yüzden gideyim ben. Hangi item kasacağımı hiç bilmiyorum valla. Aa bu neymiş lan? Tüh, aa bunu alsaydım keşke.
Yes.
Neyse.
Like a wisp.
Doğru itemi kasıyor muyum kasmıyor muyum onu bile bilmiyorum ama işte dediğim gibi hani öğretmek isteyen vatandaş olursa.
Have some blade.
Ne oldu? Nereye gitti la o? Görünmez oldu.
In the blink of an eye.
Bak nereye gitti.
Ha!
Oo, ta buradan fırlatabiliyormuşum ya lan bunu.
Look sharp. It's immaterial. Yes.
Allah'ım yarabbim.
It is not time yet.
Öldürürüm. La uf. Bu nasıl görünmez oluyor ki ya?
In I go.
Allah'ım yarabbim. Öyle bir itemim var herifin yoksa.
Without remorse.
Aha. Gel gel buraya.
I am not ready.
Gel buraya gel sen.
I'm an im... Shouldn't have trusted your eyes.
Galiba görünmezlikten yok. Yani o Hero'da öyle bir şey yoktu ya. Ee, skill yok.
There falls my shadow, fells my blade.
Görünmezlik skill'i falan filan. Kuleye öleceğim gibime geliyordu bakayım.
Sneaky.
Eyvah. Şuradan üç beş ağaç keseyim.
They see me not. Creeping in. It's immaterial. Moving quickly.
Koş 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 koş. Ya bak o kadar minyon var.
Don't wait for this.
Ben bu işte bu oyunun bu mantığını anlamış değilim hala. O kadar minyonun arasında yine de geliyor bana vuruyor ya şu kule.
Slyly.
Deli oluyorum ben zaten.
Oh, yes. Taken by surprise.
Ulan o da mı A F K oldu la yoksa? Ne olacak şimdi?
I'll slip through their guard.
Oyunu tek başıma bitireceğim mi? Ya kule tövbe estağfurullah.
I'm but a shadow.
Galiba öbür adam da A F K, sniper da A F K oldu. Anladı tabi ağzını burnumu kıracağını. Söyleyemedim ya. Saçma bir laf oldu.
I'll slip through their guard. In the blink of an eye. Phantasmal.
Ha geldi herif.
Sneaky.
Çok güzel. Benden can, canım sıkıldı zaten benim de. Gel buraya gel.
I am lit.
Hesitate.
Yardırıyorum. Dubstep yardırıyor.
The phantom strikes.
Anam anam öleceğiz lan.
Slyly.
Aa, işlemiyor la kulenin vurduğu. Bu hero aslında biraz tank gibi galiba.
Where falls my shadow, fells my blade.
Yani suikastçıların çoğu aslında şey düşük defanslıdır. Zırhı mırhı az oluyor, canı falan az oluyor.
In I go.
Never could resist a long shot.
Mm-hmm.
Ha, düşürdüm kuleyi sonunda.
The enemy's middle tower has fallen.
Abo.
Surreptitious.
Öleceğim öleceğim. altı bin yedi yüz para oldu.
I am but a shadow.
Abo. Şimdi ne yapayım ben? Bir dakika. Ekstradan ne veriyor? yirmi beş kuvvet veriyormuş. Ekstradan. Tamamlayayım bunu. Neyse bunu sonra tamamlarım. Şimdi neyi tamamlayayım ben? Aa, bu çok fenaymış lan. Ne kadar? beş bin. Aa, para yetiyor. Tamamdır. Önce şu itemleri alayım. Oradan bir de canım da olsun. Oradan gizli dükkana yardıralım.
Your middle tower is under attack.
Bekle lan, geliyorum. Yeter bu kadar. Gerisini çalarız zaten milyonlarla.
Creeping in.
Ben ilk başta korktum bu heriften ha.
Your middle tower is under attack.
Bir şeyler yapacak sandım ama yapamıyor. Şu itemi tamamlayayım, geliyorum. Zaten oyun bende ya. Bu adam bir alt yapamaz.
Your top tower is under attack.
Dükkan. Geldim geldim.
Your middle tower is under attack.
Didn't you see? I feel blurry.
Your top tower is under attack.
They not.
Nereye gitti bu herif şimdi?
I'll not hesitate.
Your top tower is under attack.
Oo, deli gibi vuruyorum ben.
In silence.
Bak hemen iki bin üç yüz para oldu.
Don't blink or you'll miss me.
Aha. Oraya ışınlanır mı?
Look sharp.
Aa, görünmez oldu ya.
Oh, yes. Taken by surprise.
Your bottom tower is under attack.
Nereye kaçtı bu adam şimdi?
Yes. Moving quickly.
Onu şu an orada bile keserim yani, bak şimdi. Oha. Çok vurdu lan.
Collecting my Very well.
Bir dur la. Geliyorum anasını satayım. Bak ta nerede dalacağım.
Have some blade. There's more of me. <laughs> Yes.
Bunları evde denemeyin. <laughs>
I'll slip through their guard.
Tavsiye etmiyorum evde denemenizi.
My wretches are running. Sneaking. Very well. They least expect it.
Kule sen benden ne istiyorsun ya?
Yes. In I go. Mm-hmm.
Bak hareketlere bak.
Don't blink or you'll miss me. Got to keep my hand in. In the blink of an eye.
Gördüğüm anda alacağım adama da yok ortalıkta. Ha, sağ taraftaymış.
Quick strike.
The enemy's middle tower has fallen.
Bitti lan oyun.
Without remorse. Creeping in.
Az gel de keseyim lan seni.
Here I am.
Hunharca saldırıyorum.
The enemy's middle barracks has fallen.
Öyle yazıyor. <laughs>
Ha!
The enemy's middle barracks has fallen.
They see me not. Didn't stand a chance. Quick strike.
Ya minyonlar nereye dalıyorsunuz? Al keseyim lan al.
Oh, yes.
Dire victory!
Aha bitti oyun. Tek kişilik zafer. Tek başıma iktidarım oğlum ben. Ayık olun.
Bakayım. sekiz bin üç yüzde para var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seviye beşim daha, yani bu seviyede bu oynayış bence bence ne diyeyim bayağı iyi. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, daha sonra görüşmek üzere. Tekrar video çekeceğim zaten. Beni destekleyen olursa sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar.